Öncelikle düzgün ve güzel bir düzleştirme işlemi yapabilmemiz için kaliteli ve güzel bir keratin markası kullanmamız gerekiyor. İçine kendimizce çeşitli argan yağları ekledikten sonra işleme başlıyoruz. Uzun saça keratin yapma işlemi oldukça zor gibi gözükse de aslında çok kolay ve zevklidir. Güzel bir ayrım yaptıktan sonra keratinimizi sürmeye başlayabiliriz. Ayrımlarımızı belirgin bir şekilde yaparsak daha rahat ve daha kolay bir şekilde keratin işlemi yapabiliriz. Sürerken bukleleri olduğu kadar ince almaya dikkat edersek keratini daha iyi saça yediririz. Tamamına güzel bir şekilde keratini bol miktarda kullanmalıyız. Presleme işleminde dikkat etmemiz gereken almış olduğumuz tutamın çok ince olması gerekmektedir. Karşı taraf gözükebilmesi lazım almış olduğumuz tutamdan. Saçın tamamını presledikten sonra krem ile mühürleme işlemi yapıyoruz. Bir süre bekledikten sonra yıkayıp rahatlıkla fönümüzü çekebiliriz saçımıza. Gördüğünüz gibi dümdüz saçlar. İşlem sonrası kaliteli bir şekillendirici ile saçımızı şekillendirebiliriz. Aynı zamanda keratinlenmiş olan bir saç, saçını uzatamayan misafirlerimiz için çok uygundur. Çünkü yumuşak ve ipeksi bir düzlük oluyor. İyi günlerde kullanın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.